Anne, bu arka dolabın anahtarını bulamıyorum. Ben nerede? Oradaki masanın çekmecesindeydi. Ee, yoktu. Yine mi sen? Duygusuz. Yine benim ya. Nereden lan o psikopat ha? Yasin kurtarsın lan şimdi sizi. Ne diyorsun sen ya? Kim neyi kurtarıyor burada? Sen karışma lan. Ha. Ne yapıyorsunuz ya? yıkından buraya anne polisi ara Ne yapıyorsunuz kardeş? Ya ne yapıyorsunuz acaba? Ya. Ya, ya. Ya. ya durun. Ne oluyor lan o da? Ne yapıyorsun kardeşler Siz ya Ölmek mi istiyorsun lan ha? o gebeş ya. ya Bu eczanedeki bütün ilaçları ona içirmezsem şerefsizim lan! Yapmayın Gelecek ya. lan o buraya. Ne dedin Geleceksin. Baba iyi misin? İyi misiniz? <laughs> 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 Kandım. Geçin. Geç, çabuk geç. Ne oldu? Yıkanıyor değil mi? Kanıyor. kanıyor, kanıyor, kanıyor işte? Ne oldu? Ne Başımıza gelenlere inanabiliyor musun İlhan? İnanamıyorum hala. Şu hale bak. Bu adam bu hale nasıl geldi hiç anlamadım. He hala. Bilmiyorum ki. Cam kırıklarının üstüne düştü herhalde. E siz de ne olur kusura bakmayın. Bizim yüzümüzden başınız belaya girdi. Ne demek canım estağfurullah. Ya bunların alayı bela olsa... Oluyor hayatta böyle şeyler. Doğru. Kızım sen iyi misin? Hı. İyiyim baba iyiyim. Bir saniye memur bey. Müsaade ederseniz yarasına bakabilir miyim? Acildeyse hastaneye gidiyoruz zaten kontrol için. Memur bey, beyefendinin kaçacak hali yok ya. versin. Evet evet baksın kızım. Hemen bakarım. altı cam kırıklığının üstüne düştü demek ki. Anne şunu alsın. Tut sana tut. Üstüne dökme dikkat et. Kusura bakmayın bizim uzun uzun başınız derde girdi. Ben o gözler için ömrümü çürütürüm ben. Efendim? Ee, yani ne demek Duygu ben insanlık görevimi yaptım. Tamam mı? Tamam. bizim yüzümüzden başı belaya girdi adamcağız. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>